Aman efendim, hoş geldiniz. Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Ayrıca ekranı başında bizi izleyen herkese de buradan selamlar. Hayırlı Noeller, <laughs> mutlu bayramlar, yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. Benim için komik geçecek yeni yıl hissettirdi kendini biraz önce. Güvenlik bol sevgili misafirler, gördünüz. Ben şimdi sahneye çıkmak için bu koridordan geliyorum. <laughs> Güvenlik böyle yapıyor. Kaçın, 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 kaçın. Çekilin, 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 çekilin. Ulan koridorda başka kimse yok ki. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Hani benim fiziğimle ilgili bir şey büyük olasılık. Ezilmekten mi korkuyorlar nedir bilmiyorum. Zaten bu oyuna gidip gelişlerden başlı başına bir tane gösteri yapabiliriz. Burası kesin. Bir keresinde BKM'de oynadığımız dönemde oyuna doğru böyle gidiyorum. İki tane genç beni gördü tiyatronun girişinde. Böyle yapıyorlar, beni gördüler. Bak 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 bak. Ata Demirer geçiyor. Sanki hücum bot geçiyor. Hayır, fiziki bir rezalet var farkındayım da. Tonlamadan hissettiriyor. Bak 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 bak. Ne yapayım ben kardeşim yani? Bir şey geçiyor yani kesin. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi bu akşam yılbaşı akşamı, yarın bayram falan öyle gidecek güzel bir paket bir araya geldi. Yılbaşı akşamının şöyle bir özelliği vardır. Daha doğrusu o ayın, aralığın 31'inin şöyle bir özelliği vardır. Bütün şişmanların yılbaşında diyete başlamaya karar aldıkları gecedir o. Evet, kesinlikle.
Ay yiyelim içelim şimdi hindiyi mindiyi, pazartesi başlarız.
Ve o hiçbir zaman o pazartesiler gelmez. Asla. Çünkü öyle bir içilir ki böyle o gece. Ertesi gün kendine gelmek için yine bir çivi çivi söker Ragıp yürü oradan sen ya falan. Öyle öyle yıllar geçer ama işte böyle kalırsınız. Bir de bazı hurafeler vardır yılbaşı ile ilgili. İşte mesela kırmızı don almak. Kırmızı don alınca şanslı donmuş o. Herkes birbirine kırmızı don hediye ediyor. Kırmızı kilot, iç çamaşır falan. Ben de dedim acaba bir kırmızı don alsam yeni yılda zayıflamayı başarır mıyım yani şans? <laughs> Olabilir mi böyle bir şey dedim.
Fakat orada da battık. Benim bedenime göre kırmızı don yokmuş. Kadın dedi ki size göre bir boxer var dedi. 1976 yılından kırmızı bir boxer çıkardı böyle. Rafta bekleye bekleye küf kokmuş artık. Ben giyerken parçaladım boxer'ı zaten. <laughs> Tanga gibi oldu. G-string. Önden pul gibi duruyor, arkadan G-string. Bir keresinde... Sağ olun. İnsanlar sınırlarını bilmeli yani. Çok samimi söylüyorum. Bir kere de böyle mayo giyeyim diye ağır bir heves edinmiştim. Hani mayo giyeyim diye. Kaş'ta evet Kaş'tayız. Yıl böyle işte 2000'ler falan. Neyse ben mayoyu giydim böyle. Çıktım sokakta yürüyorum. Ama nasıl oldu bana mayo? İnanılmaz bir şey yani. Direkt G-string oldu yani. Ufacık bir çocuk gördü beni böyle gülüyor. <laughs> Ne gülüyorsun lan dedim.
Sen de görsen kendini sen de gülersin dedi.
Çocuk haklı yani. Şimdi zamane çocukları da bir acayip. Şimdi bu Noel Baba ile ilgili bu zamane çocukların bir beklentisi yokmuş. Ondan eminim ben. Benim arkadaşımın bir tane kızı var. Kaç? 8 yaşında. Dedim ki Noel Baba dedim sana ne getirsin dedim yılbaşında. Noel Baba bizim siteye giremez, güvenliği var dedi çocuk. <laughs> Bir acayip oluyorlar çocuklar ya. Eyvallah. En acıklı durum da sevgili arkadaşlar ve bizi izleyen sevgili seyirci şudur. Son dakika böyle yılbaşına girerken saymaca vardır böyle. 3, 2, 1. Herkes öpüşür falan. Bu durumda öpecek kimsesi olmayan adam için çok kötü bir yalnızlık anıdır. 1, 2, 3. Allah kimseyi yalnız bırakmasın diyorum, başka da bir şey demiyorum yani. Hakikaten ben isteğimi ve ısrarımı tekrar ediyorum. Yani yeni yılda mutlaka biraz kilo vermek arzusu iyi olabilir yani. Çünkü mesela ben 35 yıldır böyle yaşıyorum ya, kötü bir şey. Bir yandan kötü yani. Çocukluğum özellikle zehir zemberek bir durumdu. Hiç saklambaç oynayamadım ben. Ne gülüyorsun? Oynayamadım. Saklanamıyordum ki. Sürekli bir yerlerim gözüküyor. Vallahi bütün arkadaşlarım, mahalledeki arkadaşlarımın hepsi <laughs> saklanıp yavru kurt oluyorlardı.
Biz Ata'ya saklandık, çok güvenli. <laughs>
Ha bir de hoşuma gidiyordu oyun oynamak istiyordum yani. Yavru kurt dersen çıkarım. Manda gördüm buraya gel buraya gel diyor herif yani. Felaket bir şeydi. Ben çocukken şarkıcı olmak istiyordum. Yani bu işler nasıl buraya geldi anlamıyorum. Bütün arzum emelim şarkıcı olmaktı. Vallahi benim çocukluğumda Küçük Emrah'ın meşhur olduğu, ilk patladığı yıllar. Hepimiz böyle Emrah'a öykünüyoruz falan. Mahallede de bir müzisyen abi var, ismi Mümin abi. Bir gün çağırdı beni bu. Ata gel bakayım buraya dedi. Gittim, buyur abi dedim.
Sen dedi şarkıcı olmak istiyormuşsun dedi. Şarkı söylüyormuşsun falan.
Evet abi dedim.
Oğlum dedi biz dedi düğünlere gidiyoruz dedi. Orkestramız var falan. Gel dedi seni de götürelim biz de söyle dedi.
Çok isterim abi dedim.
Yalnız dedi suratın dedi biraz dedi küçük Emrah'ın suratına benziyor dedi. Artık neresi benziyorsa o yıllarda tutuyor herhalde. Kaşlarımın arası yoktu. Tamdı yani. Şöyle dedi Emrah gibi okursan dedi hazır dedi taklit yeteneğin de varmış dedi. Güzel olur dedi prim alırız dedi. Kızlar var falan dedi böyle eğlenceli olur iş yani dedi. Ben de o yıllarda kişiliği koyacak yer arıyormuşum. Şimdi Emrah abi benziyorsun deyince ben de gitti kafa. Benziyor muyum abi dedim. Benziyorsun dedi. Benziyorum tabii dedim. Aa, ulan bir anda Emrah oldum. Dükkandan bir çıktım Emrah'ım. Sürekli acı çekiyorum böyle. Niye acı çektiğimi ben de bilmiyorum. Günlük konuşmalarım bozuldu. Merhaba bakkal amca. Sen de benim gibi yalnızsın değil mi abi?
Yok ben salam kesiyorum, karım bekliyorum falan.
Sürekli. Oh biz rezilliği yaşayalım sizi alkışlayın durun. <laughs> Vallahi. Düğüne gittik. Düğün sahibi kadın diyor ki normal olarak.
Kaç kişi geldiniz yavrum?